Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda zombilerin kamera arkasını çekiyoruz. Burada Eylül var. Burada bir tane de arkadaşımız var ama kendisi yüzünün gösterilmesini istemiyor. Merhaba. Adını söyleyelim mi?
Elmas.
Evet, adı Elmas arkadaşlar. Kendisi bizim kuzenimiz. Ben Pınar adım. Ben de kuzenim. Arkadaşlar şimdi biz böyle zombiler
Zombi kıyametin arkasını çekeceğiz.
Evet.
Yani kamera arkası arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bundan önce şöyle mutfağımız vardı arkadaşlar. Burayı çok kullanmadık. Bu sefer önceki ikizleri kullanmadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son ev yıkılmıştı. Burada zombilerimiz ve mandalinanın ölüsü vardı arkadaşlar. <laughs> Burada ayı var. Ayıyı buraya attık. Pamuk ve sütlaç da burada arkadaşlar. Bunun adı sütlaç bu arada.
Evet.
Ve arkadaşlar burada zombiler var. Yani arkadaşlar bunu koltukta çektik nedense. Şöyle biz genelde arkadaşlar videolarımızı bu alanda çekiyoruz. Koltuğun arkasında. Değil mi Eylül?
Evet.
Eylül ben çok konuşayım azıcık da sen konuş.
Tamam. Evet arkadaşlar bu arkada çekiyoruz. Ve yani güzel yani arkadaşlar. Bu arada bu sütlaçı size anlatayım. Bu sütlaç arkadaşımdaydı ama onu yani geri aldım ondan.
Evet.
Diyelim öyle diyelim. Yani üzülmedin değil mi yani? <laughs> Öyle.
Niye üzüleyim ki? Evet arkadaşlar böyle. Eylül kamera arkası bu kadar galiba.
Olabilir aslında buraya dur, doğru koltuğa gösterdim.
Azıcık kamerayı sen tut. Kıyafetimi gösterebilirsin ama yüzümü gösterme, tamam mı?
Evet arkadaşlar öyle.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Burada da yüzün göster yani. <laughs> Arkadaşlar kamera arkası bu kadardı. Abone olmayı, yorumlar yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Kamera arkası. Tın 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 tın. Düşük. Düşük düşük düşük. Git Eylül. Evet, Eylül'den kaçışla videoyu bitirelim bence.
Mega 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 mega.